Arkadaşlar merhaba. Ankara Büyükşehir Belediyesi hakkında yapılan bazı operasyonlar var. Ankara'nın da üzerine gitmeye başladılar. Mansur Yavaş'ı da yavaş yavaş tehdit eder halde bu sistem. Mansur Yavaş buna karşılık kendisinden önceki dönemde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl yönetildiği hakkında bazı açıklamalar yapmış ve en sonunda şöyle vurgulu bir cümle kullanmış. Dinleyelim.
Bu ülkede Gökçek ve ailesinin tümü yargılanmadan, hapse girmeden ve bunların hesabı, yaptıklarının hesabı sorulmadan asla adaletten bahsedilemez.
Evet arkadaşlar, en sonunda söylemiş olduğu cümle bu. Ülkede gerçekten adalet mekanizması iyi işlemiyor diye düşünüyoruz ve bununla alakalı birçok yayın yapıyoruz arkadaşlar. Belediyeler aslında rantın en büyük kapısı arkadaşlar. Tüm partiler bu belediyeleri ele geçirmek ister. Çünkü belediyeler üzerinden çok fazla rant elde edilebilir. Bunu kötüye kullanma şansları çok fazla partilerin, siyasi partilerin. Ankara Büyükşehir Belediyesi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde kaldığı sürece huzuru vermeyeceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü her icraatleri detaylı şekilde araştırılacaktır. Bu yüzden Melih Gökçek'ten daha fazla yolsuzluk yapacağını düşünemiyorum ben Mansur Yavaş'ın. Yapmak istese bile çok temkinli olmak zorunda. Melih Gökçek gibi hayasızca, pervasızca, göstere göstere, ahlaksızca bu işleri yapma ihtimali yok Mansur Yavaş'ın. Bunu tüm Türkiye biliyor. Kendi partidaşları da biliyor. İşte Bülent Arınç'ın Melih Gökçek adına yapmış olduğu açıklamaları hatırlayın. FETÖ'ye parsel parsel bu Ankara'nın topraklarını sattı falan diye birçok açıklama var. Kendi içlerinde bunu konuşuyorlar. O yüzden gerçekten o kadar ayyuka çıkmış bir ahlaksızlık var ki Melih Gökçek özelinde ve oğluyla da devam ediyor sanıyorum bu. Mansur Yavaş da buna tepki gösteriyor. Eğer adalet arıyorsanız diyor, benden önceki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in icraatlarını zaten ben ortaya koyuyorum. Yaptığı yanlışları, yolsuzlukları ben ortaya koyuyorum. Bunun üzerine gidin, onu yargılayın, onu sorgulayın, onu tutuklayın ki bu ülkede adalet olduğuna inanalım diyor yani. Ben de bir vatandaş olarak öyle bile katılıyorum. Hangi partili olduğunun önemi yok. Kim varsa ahlaksızlık yapan, yolsuzluk yapan, bu milletin, bu ülkenin kanını emen kim varsa cezasını ve belasını bulsun artık ya. Gerçekten bu ülkeye adalet gelsin. Adalet mekanizmasını da bir tehdit aracı olarak kullanılmasın. Adalet mekanizması artık bir tehdit aracı olarak kullanılmasın. Yani son dönemde özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları A K P'ye geçiyor. Büyük ihtimal yapmış oldukları yanlışlar var, yolsuzluklar var ki iktidar partisine geçerek kendilerini kurtarmaya amaçlıyor. Dediğim gibi belediyeler büyük rant kapısıdır. Tüm partiler de belediyeleri almak isterler. Bu rantı elde etmek isterler. Bu ülkenin, bu milletin kanını emmek isterler.
Çünkü siyasi konjektür bu şekilde şu an için. Ben bu konuyla ilgili bu şekilde düşünüyorum. Mansur Yavaş'a da hak veriyorum. Umuyorum Melih Gökçek bu dünyada da yapmış olduklarının cezasını görür. Adalet mekanizması işler. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Fikirleriniz bizim için çok değerli. Şimdilik bu konuyu burada bitirelim. Gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen abone olun, beğen tuşuna basın ve yayınlarımızı paylaşın arkadaşlar. Bugüne kadar vermiş olduğunuz destekler için de çok ama çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.